Aslında son zamanlarda influenza'da ciddi anlamda artış var gribal enfeksiyonlar anlamında baktığınızda. İnfluenza'nın dışında RSV, solunum yoluyla bulaşan yine viral hastalıklardan bir tanesi. Bazı hastalarımıza rinovirüs pozitif geliyor. Bunların hepsi solunum yolu viral enfeksiyonları sınıfı içerisinde yer alan grup. Ama bir diğer grup var ki bu influenza benzeri gripal hastalıkları geçirdikten sonra üstüne bakteriyel enfeksiyonlar süper enfeksiyon oluyor. Bu süper enfeksiyon bakteriyel olduğu zaman bazen ağır tablolara sebep olabiliyor. Zatürre, pnömoni, akciğer iltihabı ağır tablolara sebep olup hastaneye yatmaya gerektirebilecek, hatta oksijen desteği almaya gerektirebilecek klinik tablolara sebep olabiliyor. O yüzden bu açıdan dikkat etmek lazım. Neyi kastediyoruz aslında burada? Eğer hala zaman var, grip aşınız olmadınızsa mutlaka grip aşınız olun. Çünkü devlet ödüyor bunu. Sağlık Bakanlığı'nın buna yönelik ödeme prensipleri, SGK'nın ödeme prensipleri iç içe geçmiş pozisyonda bir ücret ödemiyorsunuz grip aşınız için. Aile hekimine başvurduğunuz zaman rahatlıkla size grip aşısını yaparak ödüyor. 75 yaş üstü grupta ise RSV dediğimiz viral enfeksiyon ki akciğerde yaygın enflamatuar tabloya sebep oluyor. Bunun da aşısı var Türkiye'de ama bunun geri ödemesi yok. Bunu da kendiniz cebinizden ücret ödeyerek 75 yaş üstündeki bireylerin olması gerekiyor. Çünkü neden? Bu hasta grubunda maalesef bu 65 yaş üstü grubu bu grubun içerisinde dahil ederiz tamamını. Viral enfeksiyonlar ağır seyrediyor, ağır geçiriyorlar. Koronavirüs döneminde bunlara alışkınız ama koronavirüs enfeksiyonundan sonra da gerçekten ağır viral enfeksiyonlar tablolarıyla karşı karşıya kalmaya başladık. Ciddi solunum yetmezliği, solunum sıkıntısı, ateş, üşüme, titreme ve acil servise başvurduğunuz zaman da bir oksijen tedavisi, oksijen desteğine rağmen kan gazında toparlamama, hala solunum sıkıntısının devam etmesi durumunda da bu hastalar bazen servise, bazen yoğun bakıma yatma gereği duyuyorlar. Ve bu hastalarda maalesef bazen her türlü tedaviye rağmen de akciğerdeki ağır enfeksiyon tablosu yaygınlaşarak ölüme kadar ilerleyebilen klinik tablolara sebep oluyorlar. Bir diğer grup var ki ağır geçirmeyen, ayaktan geçiren hasta grubu. Bunlarda da yine istemediğimiz bir tablo var. Hafif geçirseler bile akciğerdeki hasar ve sekel ilerleyen dönemlerde KOAH, kronik bronşit, astım gibi tabloları ağırlaşması sebep oluyor ya da yokken ortaya çıkması sebep oluyor. Yani kişi 60'lı yaşlara kadar hiçbir astım öyküsü yok, bronşit öyküsü yok ama ağır bir viral pnömoni geçirdikten sonra ciddi bir parankimal hasar oluşuyor akciğerde, sertleşme oluşuyor. Bu akciğerde oluşan sertleşmeyle belki ömür boyu bir astım ilacı ya da nefes açıcı ilaç kullanmak zorunda kalıyor. Bu da ciddi önemli tablolardan bir tanesi. Bir grup var ki yine çok istemediğimiz bir grup baktığımızda bunlarda koroner arter hastalığı, kalp hastalığı olanlar, hipertansiyon olanlar, diyabeti olanlar, bunlar da gerçekten ağır klinik tablolar geçiyor. Ağır klinik tablolar atlattıktan sonra da bakteriyel enfeksiyon sık görüyoruz bu hasta grubunda. Bu zatürre dediğimiz tablolarda mutlaka antibiyotik alması lazım.
Buradan 65 yaş üstündeki gruba mesaj olarak gitmesi gerekirse, eğer hafif bir gribal enfeksiyon geçirdiğiniz zaman hala hazırda öksürük balgam devam ediyorsa mutlaka bir göğüs hastalığı uzmanına, enfeksiyon hastalığı uzmanına ya da aile hekiminize mutlaka görünün. Belki de zatürre oldunuz, farkında değilsiniz. Bu akciğerde ciddi bir hasar bırakabilecek bir tabloya sebep olabilir. Bir akciğer filmiyle, bir dinlemekle, kan testleriyle bunun ayırt edilmesi lazım. Çünkü bu hastalarda antibiyotik vermemiz lazım. Bunların bazıları yatarak antibiyoterapi alması gerekiyor. Bazı ayaktan antibiyotik alabiliyorlar. Dolayısıyla bu grubu ayırmak lazım. Oksijen tedavisine rağmen kendini toparlamama oluyorsa biz bu hastaları yatırarak antibiyotik tedavisini damardan veriyoruz. Bu antibiyotik tedavileri bazen 2 haftayı bulabiliyor, bazen 10 günde kısa dönemde iyileşebiliyorlar. O yüzden bu açıdan dikkat etmek lazım. Bir diğer önemli nokta, bu çok gözden kaçıyor, mesaj olarak söylemekte fayda var. Zatürre hasta aşısı olan bir hastalık. Yani pneumokok aşısını yaptırdığınız zaman, ömrünüz boyunca bir kez konjüge pneumokok aşısı yaptırdığınız zaman neredeyse zatürrenin sebeplerinin %90'ını ekarte ediyorsunuz ve enfekte olmuyorsunuz ya da hafif enfeksiyon geçiriyorsunuz. O yüzden pnömoni aşısında, yani zatürre aşısında özellikle 65 yaş üstündeki grubun yaptırmasında fayda var ve takip etmesinde fayda var. Çünkü grip aşısı gibi değil bu. Hayatınız boyunca bir kez yaptırdığınız zaman ömür boyu koruculuk sağlıyor. Ama grip aşısını malum biliyorsunuz her sene yaptırmak gerekiyor ki koruculuk sağlasın. Şimdi acil servis başvurularına baktığınızda ona yorum yapmak çok zor ama ben kendi polikliniğimiz açısından baktığımda yani %20, %30 bir artış var. Yani %20, %30 oranında bir artış olduğunu görüyoruz. Yani solunum yolu enfeksiyonu, solunum yolu enfeksiyonu tablosuyla da geçmeyen öksürük, üşüme titreme tablosuyla gelen hasta grubunda bir artış var. Ama geçen yıllara göre kıyasladığınız zaman artış oranı mevsimsel bir artış. O başka bir konu. Ama bir artış olduğunu bilmekte fayda var. Tabii güzel tarafı da şu aslında, bu artışı gündeme getirmemizdeki gaye, hala grip aşısı için zamanınız var. Yani çünkü bu sene bir sıcaklar uzun dönem devam etti. Hala mevsimsel bir soğuma olmadı net olarak Türkiye'nin tamamında. Dolayısıyla hala hazırda grip aşısı olmamışlar. Zatürre aşısı olmamış bireyler, özellikle 65 yaş üstü, mutlaka lütfen buradan sizin aracınıza mesaj iletiyoruz. Mutlaka grip aşınızı ve mutlaka zatürre aşınızı, olabilirseniz RSV aşınızı, bu üç aşıyı mutlaka olun.